Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Barış Ortaç'tan en güzel ve en güzel sizler için hazırladık. Barış Arduç benim için üzülme. Bugünün sarılgısı, kiralgar gibi tesirlerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Barış yeni paylaşımlarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız sen, kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.